Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyorum ve yeni gelen haritada oynuyorum. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bu harita sadece şu anda custom room'larda var. Sadece custom room'larda kurup oynayabiliyoruz. Onun dışında daha gelmedi. Daha 2 günü var. Önünüze böyle her zaman farklı bir silah veriyor.
Ödüm koptu.
Şu anda mesela UMP UMP5 var.
Alır mıyım? Son anda.
Ay, MP5K vardı.
Bir canın kalmış.
Öldürdüm, UMP geldi. Böyle her seferinde değişiyor. Nereden sıkıyor? Arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim. Daha ayarı daha yeni yaptım. Henüz alışamadım daha. Üstümde. Geldi. Geldi. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi P90'a geçti.
Evet. Hiç çato ben gibi değilim. Oy.
Evet. Hadi evet. AUG geldi. Baya güzel böyle arka arkaya böyle silahları verince öldürdükçe hoşunuza gidiyor.
Ama iki kere kelleni vurdum o an.
Daha canım yarıya bile düşmedi.
Nasıl yaraya düşmedi? Canın 0 1 gözüküyor.
Gördüm.
Ben seni çoktan fark ettim planlamış.
Yapma, animasyon yüzünden öleceğim ölürsem. Şarjör bitti.
Senin de şarjörün bitecek elinde sonunda.
Ah.
Allah.
Bildiğin körler sarılar birbirine ağırlar olduk daha demin.
<laughs> Daha demin değil, her zaman öyleydik.
Gördüm seni.
Nasıl gördün?
Gel buraya, gel buraya.
Nasıl gördün?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Nasıl gördün beni?
Lan lan lan. Mermi bitti, mermi bitti.
Benim mermim bitmez. Nasıl bitti?
Yapma.
50 mermi? Senin. O buradaydı. Şaka.
Ben de seni öteki tarafta arıyordum.
Çakal patı.
Yapma ya. Spreyi tutturamadım.
Görmüştüm önce. Görmüştüm bir de önceden ben seni. Görmesem yine ölecektim. Avuk. Tehlikeli ölümcül. Ama sessiz. Şuna bak ya.
Nerede acaba?
Hiç.
Neredesin sen ya?
Oğlum görmedin mi sen beni?
Yo. Sen gördün mü?
Evet.
Niye sıkmıyor?
Sıkamadım, hemen kaçtım. Nasıl oğlum?
Gördüm seni.
Sen hangi silah?
Of, güzel öldürdü.
<gasps> Groza yandım.
Sıkar. Şimdi Groza var elinde.
Oğlum, öleceğim. Sonra da mutlu olacağım.
Belli olmaz.
Sonra da mutlu olacağım. Niye söyleyeyim mi? Avuk var çünkü elimde. Avuk Groza kapışır.
Gördüm seni.
Kim kime? Dumduma. Hayırdır aslanım?
Ah, yanlışlıkla dürbünü kapatmayacaktım orada da gene de aldım.
Hayırdır aslanım? Ya nasıl? Bu arada ben niye hep aynı yerde başlıyorum?
Hep aynı yerden başlatıyor.
Yo, ben hep öyle denk geldi. İlk doğru.
Belki bir kere başlattığı yerde başlatıyordur hep. Yapma yapma yapma. Ah be.
Hele şükür. Sende ne var şu an?
AK var şu anda.
Hayda. Son anda. Canım yarı.
Ben vuramadım hiç.
Abi kolsuz musun?
Mermim bitti, mermim bitti.
Kolsuz olduk. Oğlum.
Kolsuzluğum tuttu.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Görsen alırsın beni.
Yapma ya, nasıl alamadım orada seni.
Şu anda iyiyim.
Görsen beni animasyon yüzünden alırdın ha. Yanlışlıkla animasyona denk geldim.
Onu zaten aldım.
Arkadaşlar en son silahı alan da, en son silahla öldüren de sonra şeyle alıyor. Evet. Mutantla da aldım. Tavayla öldürüyor en son.
Uy.
Tavayla öldüren de kazanıyor.
Uy, mutant mı dedin?
Mutantla aldım. İyi dedin ama indirdim seni.
Mutant da mı var? Ben de sevmiyorum o silahı. Tabii beni zaten hangi silahla görsen indirirsin beni. Ha neydi? Şu an hatırladım. Yani bildiğim kadarıyla ya o silahtasın.
Neredesin sen ya? Gördüm, kayboldum.
Asıl sen neredesin oğlum?
Üstümde.
Hı? Üstümde mi? Hangi üstünde?
Elinde Groza var ya. Nasıl alamazsın beni?
Oğlum o nasıl bir şans denk geldi?
Ne şansı ya.
Haydi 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 haydi. Di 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 di.
Gördüm seni.
Ben seni gördüm.
Ya burada 4x çok fazla. Bir anda dibine açtı dürbünü.
Ya bu nasıl bir şey ya? Oynayamıyorum. Oynatmıyorsun. Oynayamıyorum, oynatmıyorsun.
Ah, azıcık daha sağ yapsaydım. Abo, göstermeyecektim kendimi. Of, vurdum. Vurdum. Ah be. Ne kadar canın var?
O bir. Canım bir. Hapşursan ölürdü.
Biraz daha dikkatli kafasına atabilseydim ölmüştü ya.
Keşke yumruk atsaydın. Bir yumruğa ölürdüm. Hatta oyunda hapşurma diye bir şey varsa hapşursan da ölürdüm. Neredesin oğlum? Galiba heykellerin olduğu tarafta başlıyoruz. Hı?
Gördüm seni. Arkandayım. Yapma bunu, yapma bunu. AK var ama sende, AK.
Mutant. Bende de mutant var şimdi.
Onu vurabilseydim çok güzel olacaktı.
Oğlum canın kaç?
Ah be.
Ha. Oğlum mutant sevmiyorum dedim.
Şu anda bir kolsuzluk tuttu. Normalde ben Kar 98'le vururdum o vuruşları ya.
Şu anda değil, her zaman kolsuzluğum tuttu galiba.
Kolsuzluğun düzelir senin.
Benim mi?
Hı?
Ben ayarı yeni yaptığım için öyle şu anda benim. Eski ayarımla oynasam almıştım. Alırdım seni çok rahat.
Ay, şu an ben bitmişti. Oyun bitmişti şu an.
Yapma.
Son bir mermi. Hadi.
Yapma be. Yapma.
Bir tane vursam öleceksin değil mi?
Reload. Reload. Son 25 saniye ya. Gösteremeyeceğiz tavayı.
Ne?
Yapma yapma, dibime girme, dibime girme öyle.
Önemli o. Önemli olan eğlenmek oğlum. Oğlum körler sarlar birbirlerini alarlar ol.
Ah of be, sonunda ya.
Ne aldın sen?
Shotgun.
Shotgun. Ve bitti.
Bitti ki.
Yenildim şaşırdım mı? Hayır.
<laughs>
Her zaman yeniliyorum çünkü. Ama bu sefer bayağı yakındık. 3 fark. En son oynadığımdan daha iyi.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Size yeni gelecek olan haritayı anlatmak istedim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box.